Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hocam şimdi burası ilk camimiz. İlk çok uğraştığımız cami falan. Diğer camiye geçelim. Hem dünyalara ve modları göstereceğiz. Hangi modlar yüklü diye. Burada sizin ismini verdiğiniz cami. İsmi neydi Rasim?
Tevhid Camii galiba.
Heh, o işte ben unuttum. Böyle falan şeyler var. Daha seccade konulmadı. Özgürlük heykeli var. Ben yaptım. Arada sırada sabote ediyorlar. Neyse. Burada millet ve ya burada şey var. Parti evi var. Güzel mi güzel? Ben yaptım.
Amugus. Amugus evi.
<laughs> Neyse
Amugus'a ben
burada büyük evler var. Şuradaki Rasim'in evi herhalde. Şuradaki. Falan filan.
koordinat mordinat.
Burası Osman'ın evi.
Ben burada yaşamıyorum ama.
Yaşamıyormuş.
Hı?
Burası benim eski evim. Çok güzeldi.
Eski evi dediğim ben yaz.
Burası Osman'ın eski evi.
Burası milletvekili binası oldu.
Yani milletvekili binası oldu. Neyse. Bayağı farmlar falan var. Aa, şeye gitmedik. Bankaya doğru. Banka var, polis yeri var. Banka patlamış durumda herhalde. Patlatmışlar. Bir de soyguna uğradı. Görüyorsunuz.
Biraz kaldı biraz.
Neyse.
Poyraz Halk Bankası'nı soyup kendi bankasını açtığı için.
Metroya gidemedim. Düştüm. Metro var çok güzel. Gidemedim. Bir dakika. Metro var. Bayağı değerli bir madenden yaptık.
Nasıl?
Falan filan. Şöyle aşağıya doğru falan gidiyor şuradan şöyle.
Lan in lan babanın.
Şurada aqua park vardı eskiden. O kişi ihanetçi olduğu için maalesef artık yok. Burada mob farmlarımız var. Sonra gelelim en iyi yere, evime.
Evine.
Evimi patlatmışlar dışarıdaki. Bakın ağaçtan çok güzel ev dermişim. Buradan aşağıya doğru gidiyoruz. İlk önce size setlerin olduğu kısmı göstereyim. Oyun bayağı kasıyor.
Şurada yatağım var işte. Çok fazla kastığı için gösteremiyorum.
Ayaz kendi evini mi gösteriyor?
Evet şu an. Gel Rasim. Burada benim kendi odam var.
Benim villayı da göstersene.
Bilgisayar modu eklediğimiz için burada bilgisayarlarım falan var. Çıktı falan. Neyse şöyle gösterelim.
Oyun görüyorsun.
Sen beni mi vuruyorsun? Yanmaktan bir şey gösteremiyorum.
Ayaz villamı göstereceğim mi?
Heh. Villalarını gösterelim Osman'ın.
Gel gezdir hatta.
Eskiden Rasim'le benim olan villalar şimdi Osman'ın.
Şimdi Osmanlı.
Gel.
Burada bayağı güzel şeyler var. Evler. Çok güzel. Havuzlu mavuzlu.
Gel.
Gelelim.
Villam burası.
Osman'ın yaşadığı yer buraymış. Bok gibi.
Buraymış derken.
Karşıda yaşıyor. Burada yaşatmıyor ki Osman.
Burası değil lan. Burası değil. Bura değil.
Değil mi?
Karşı taraf.
Bir önceki, bir önceki.
Osman yaşadı.
Tamam boş ver, hepsinin içine aynı zaten.
Hayır göstereceğiz. Gel buraya.
Burada ne farmı var bilmiyorum ama içinden geçilmiş durumda.
Gel Ayaz.
Ya abi zaten içi normal ya. Bir şey yok evde.
Hayır değil. Benim evim bunlara göre daha değişik benim evimin içi.
Burada böyle şeyler varmış neyse.
Kabul etmiyorum. Kendi evini gösteriyor bu.
Osman'ın evini de gösterelim.
Gel.
Benim evimi ne göstermedik?
Nasıl senin evin mi var?
Evet. Benim evim var ya. Alamadım. Almadım.
Oo, burada sandalyeler falan var. Boktan bir şey.
Gel üst kata çıkak. Üst kata gel.
Üst kata bakalım. Oo, çok güzel. Bu ne lan?
Lan zaten niye yanımda?
Al kırdın kırdın.
Hı?
<laughs>
Sen niye Osman'ı vuruyorsun?
Lan oğlum.
Lan bana niye vuruyorsun?
Ha pardon pardon.
Yarım kalpliyim. En azından.
Benim de evim var. Benim evi de göstereyim.
Çık artık ya.
Göstereyim şimdi.
Osman şu kapıyı aç artık. Rasim sabote ediyor. Birazdan hapse girebilir. Burada sabote eden, bu videoyu çektiğimiz için sabote edenleri.
Benim evi de göstereyim.
Burada yapay güneş yapmaya çalıştım. Olmadı. Daha çok karanlık oldu.
Ben uyuyorum.
Gelelim Rasim'in evine. Kapısı açılmıyor, o yüzden gösteremiyoruz.
Üst kata girelim.
Bay bay.
Üst kata, üst kat.
Üst kata bakalım. Üst katta böyle bir yer yapmış. Ne kadar boktan benim ev. Oyuncu setupları falan çok güzel. Gelelim Osman'ın balıkçı teknesine. Gelemedik. Buraya Netherite'den yol yaptım, çok güzel. Bir de tuzaklı yol var şurada. Rasim gel. Tuzaklı yola atla. Tuzaklı işte. Osman'ın balıkçı teknesi burada. Yemek kazanıyor.
Balıkçı teknesi mi?
He, böyle denir mal. Böyle deniliyor.
Tekne teknesi salak.
Böyle deniliyor mal. Hiçbir şey yapmıyor ama o yüzden çok para kazanmıyor. Neden maaşı yatmadı diye sorarsanız,
Çok para kazanmıyor deyip de bütün evleri satın alan şaka mı peki?
Şimdi milletvekili binasının içine bak.
benim verdiğim bütün her şeyle ev aldı resmen.
Benim hala ev alacak param var.
Hala varmış ama Rasim'i artık satmamasını diyorum. Aa, gelelim AVM'ye. 6 3. Dünya Savaşı olduğu için böyle. Bakın burada poligon var. Bu ne lan? Burada poligon var. Çok güzel, ben yaptım. Burada Mehmet Ali'nin heykeli var.
İpi poligon yaptı.
Çünkü o burayı ilk yapan. Burada asansörlerimiz falan var. Yukarıda bir şey yok ama. Tek sorunu. Yukarılara çıkabiliyoruz.
Buraya yapı yaptı ne?
3 katlı. Çok güzel yaptı burayı. Ama artık kendisi yok resmen. Buradan da aşağı inebiliyoruz.
Asansör çok yavaş ya.
Yavaşsa bilme kardeş. Bir de farmlarımızı gösterelim. Burada slime block farmı var.
Burada yok.
Burası şeker kamışı ve bambu farmı var. Bir de demir farmı var. Demir farmı aşırı fazla olduğu için demirle bir şey alışveriş yapamıyoruz. Rasim demirleri alma. Göstereceğiz çünkü.
Yo, ben blok yapmak
Bakın bu kadar demirimiz var. Falan da filan da işte.
çok var çok.
Başka ne var bilmiyorum. Başka ne var lan? Burada normalde eski bir evim vardı. Artık yok. İlk eviydi bu dünyanın. Ama artık yok. Bir de dövüş alanımız var. Çok güzel. Oraya gidelim. Burası. Mesela bir dövüş atalım Rasim'le. Rasim yanıma gel. Işınlamam.
Işınlamaz mısın?
Sen gel.
Hadi kapat üstün giy de kırtasiye gidiyoruz. Ne kötü bir şey ama. Nasıl kardeş bitti mi?
Rasim gel.
Neredesin ki sen oğlum? Ben bilmiyorum.
Dövüş alanı. Işınlanarak gel işte. Altta zaten şey çubuğu var.
Ayaz neredesin lan?
Dövüş alanı abi. Aa, bakın.
Ne?
Şimdi mesela gelelim dövüşe. Benim şey yok ya. Bekle yan. Neyse bu kadardı. Rasim gel. Rasim gel. Bunun yanında duralım. Hepimiz.
Ben tekrar ışınlansana.
Gel diğer blokta da sen dur. Diğer blokta. Mal. Benim gibi dur. He.
Lan!
<laughs> Neyse bu kadardı. Arkadaşlar ve öğretmenim. İyi eğlenceler, iyi seyirler. Bay bay.